Polikistik over sendromlu hastalar sadece tüp bebekle hamile kalmazlar ama tek dertleri polikistik over sendromuysa artık biz genelde izole sorunlar görmüyoruz. Yani bir hastanın sadece polikistik over sendromu olmuyor. Eşinde de sperm sorunu oluyor, tüpünde problem olabiliyor, rahminde farklı şeyler oluyor.
Ha, anladım.
Buna zaten komple bir pencereden bakıp sorunları analiz ettikten sonra zaten bunları konuşabiliyoruz.
Birkaç sorun.
Ama sadece polikistik over sendromu olursa böyle de hastalar var. Eşinin spermi, sperm hareketi, yaşı genç. Yaş en önemli faktör. O zaman bu insanlara şunu söyleyebiliyorum. Polikistik over sendromu az önce hocamın da bahsettiği gibi tip 2 diyabete eğilimin fazla olduğu, şeker metabolizmasının çokça oynadığı bir sorun ve dolayısıyla da siz bu insanların şeker metabolizmalarını varsa tiroid sorunlarını, bir şekilde tiroid sorunları da polikistik over sendromuna çokça eşlik ediyor. Düzenlerseniz ve her ay düzenli yumurtlamasını sağlarsanız 6 ayla 1 yıl içinde, kimisi ilk ay içinde bu arada onu söyleyeyim ama tabii bunlar biraz hastanın kaderine de bağlı.
Doğru.
Gebe elde edebiliyorsunuz özellikle insülin direncini düşürdükten sonra.